Merhabalar. Büyü bozma, cin çıkarma, yeraltı, yerüstü kaynakları. Şimdi bazıları büyü bozma diyor da büyü bozan, bozacağım diyen kişiye bir sormak lazım. Şimdi büyü nereye kondu? Nasıl bozulacak? Büyünün sebebi nedir? Niçin yapılmıştır? Yapılan büyü neye tesir eder? Cin musallatı yapılır mı? Yapılır. Nasıl yapılır? Büyü aracılığıyla mı yapılır? Kimisi tabiattan önce büyü yapıldığı zaman ya da cin musallatı yapıldığı zaman tabi olduğunda içinde kalır. Bozan bir kişi olmazsa durum kötüye gider. Şimdi büyü bozulduğu nasıl olur? Büyünün olduğu yeri büyü kime yapılırsa gösterilir. O büyü bulunur. O büyü parçalanır. Suya atılır ya da keskin bir elma sirkesinde yazıları yok oluncaya kadar bekletilir. Ondan sonra akan bir suya bırakılır. Ondan sonra büyü aracılığıyla yapılan cin insan vücudundan çıkar gider. İşte büyü meselesi ve cin musallatı meselesi bir bakıma böyledir. Büyü sadece, yani cin musallatı sadece büyüyle olmuyor. İnsanın ahlaki durumu, yaşayış durumu, terbiyesi, ahlakı, insanlara olan dürüstlüğü, aklından geçen fesatlık, üçkağıtçı mı, sahtekar mı, dolandırıcı mı? Yani bayağı bir durum var. Sizde bir kötü bir şey olur, başkası beddua eder. Ettiği beddua kabul olur. Cin musallatı ya da kötü bir şey olur. Buna göz değmesi, nazar gibi bir şeyler söyleniyor. Esasında bir insanın kötü haline nazar ya da nazar gibi bir şey söyleniyor yani. Büyü gerçekten de bozulsun diyor diyorsanız büyünün yerini söylesinler, gitsinler, gözünüzün önünde bulsunlar, büyüyü bozsunlar. Başka türlü bozulmaz. Domuz yağı silinmesi lazım.